Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de her zamanki gibi iş güç uğraşıyoruz. Sabah kalktım erkence. Saat 6'da kalktığımda ezan okunuyordu. 6'da hava zindan gibiydi. Ondan sonra kalktım. Ahıra indim. İnekleri sağdım. Düvem yeni buzaladı ama sağdırmıyor, zor sağıyorum. Bir saat uğraşıyorum. Ondan sonra sütçü 2 gündür de geç geliyor. Sütü verdim. Geldim zobayı yaktım. Kahvaltı hazırladım. Melisa'nın Kazım'ı kaldırdım. Kazım sonra geç kalktı. Melisa bizimle yaptı kahvaltıyı.
Yoruldum. Daha işte oluyor.
Yoruldu. Daha iş görmeden yoruldu Melisa. Ben ne yaptım ya Melisa, sabaha kadar uyuyamadım. Dün ota gittim ya.
Ben en ufak bir şeyde nefesim daralıyor. Niye bilmiyorum.
Bu da Hasan Bey. Hasan Bey söyleyeyim arkadaşlar.
Umarım oraya oturmuyorsundur.
<laughs> İçeride rejim yapıyordu Hasan.
Çok kilo almış da kucağıma alamadım daha yeni.
Çok kilo almış da <laughs> şey açmış, onun adı ne?
Dedi ki annedir bendir, abladır erkek diyetine bir bulayım dadır. Erkek diyetinedir başlayacağım.
<laughs> Güle güle öldüm. İçeri odada girmiş. <laughs> Yere de şey yapmış, uzanmış, kendini de taşıyamıyor.
Gelmiştir ki abla 0 kilo vermişsin, 3 kilo vermemişsin diyor.
<laughs> 0 kilo mu yürüsün o ne zaman tartıldın hemen?
İki hareket yaptı, dedi ki bugünlük bu kadar yeter diye. Çok yapmış hareket mi?
<laughs> Kuzum. Esra çok kilolu. Kilo aldı. Yaşına göre kilolu.
Hani oradan çık bakayım.
Oradan çıkayım mı bakayım, dur bak.
Hasan sen
Arkadaşlar perdem çirkin mi? <laughs> Beğenmiyorlar, güzel değil diyorlar.
beğenmeyenler daha güzelini alsın o zaman. Hadi.
Hele Tuğba hiç beğenmedi benim Tuğba iltim.
Yaşayamıyorum ha.
Işık vurmasa camdan ışık vuruyor. Aman.
Şimdi oldu geberdi.
Perde perdedir.
Ben ne yaptım anne?
Bir şey yapma o çocuğuma. Ablası değil mi sen çocuğuma?
Kedi öldü.
Al makasım buradan çıktı.
Perdelerimizi çeksen de çekseydin. Efendim canım.
İyi. Ayakkabımız yırtıktı ama.
Tiken yolları. Koşarak geçtik diyorsan.
Parkemiz iyice kalktı iyi Melisa.
Parke yapılacak buraya anne. Her yer.
İnanın yani duvarları daha yazın boyadık. Daha kış. Yaza yeni girdiğimizde boyadıydık duvarlarımızı. Bizim ev mi böyle batıyor? Herkesin kim ben de anlayamadım.
Bizimki çünkü
Melisa koltukların arkasını çekti ya. Anne sileyim de ondan sonra çekelim koltukları dedi. Melisa eline bir biz vereceğim. Akşama kadar her yeri silecek. İyi Melisa. Dün de mutfağın dolaplarını silmiş hep. Hepsini çıkarmış. Ben evde yoktum dün. Ota gittiydim.
Allah yerleri sildi.
Her yeri silmiş. Ben de olmadığımdan videoda çeken olmamış.
tek başıma da ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Koltuğumuzu çek kızım. Suyu dökme kanepemizin üzerine. Melisa koltuklarımız şeysi nerede ya?
Hı?
Şeyleri.
Yastıklar mı?
Ayak elletleri. Melisa'm gözlüğü fırladan atacağım da.
Görmüyorum.
Yine takıyorum.
Bir randevu alayım dedim. Ta 15 Kasım'da randevu.
Tamam 15 Kasım'da giderdik kızım. Gözde sıra yok ki niye iptal ettin?
Yok ki şimdiden alamıyorsun.
Valla benim gözlüğüm de değişecek kuzum valla. Şey onun adı ne?
Zaten o şey duracak ki içi
Ekranı neyim hep çizildi. Hiç iyi görmüyorum.
Benim de öyle. Leke var gitmiyor silmiyor.
Ucuz olsa o da pahalı.
Ne olsa?
Ucuz. Benim televizyonun kablolarına bakın siz. <laughs> Bu da Hasoş'um. Çocuğumun resmini kim yırtmış ya?
Kendisi.
Ablası şey yok mu? Bunu şöyle yapıştıralım da yırtılmasın.
Bantla yapıştıracağım.
Bandından kuzum. Küçüğüm benim. Melisa evlen çekti odayı. Süpürgeyle. Gürültü oluyor diye çekmiyorum. Zaten dünkü videomda da hışır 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 yel esti. Hışırdadı hep. Sanki şansımdan mı ne? Hışır hışır etti dünkü video.
Ne?
Dün ot düşürmeye gittik ya. Video diyorum hışır hışırdı vallahi. Yel esiyordu. Ne yapayım ben? Güneş vuruyor iyi.
Bir de boyum yetsin.
<laughs> Bir de boyun ise benim boyum bile yetmez Melisa oraya.
Senin de boyun var anne, 50 götürür.
Ama ne boyum var? 1.60'ım tek.
Aramızda 10 santim mi?
Sanki bir 70 gibi konuştun. Aman kadının boyu uzun olmaz.
Boy devede de var.
Aynen. <laughs> Boy devede de var. Ben boyumdan memnunum. Sen de altına şey koy kızım. Onun adı sehpa ulaşamadığın yerlere.
Niye dalga geçiyor?
<laughs> Niye dalga geçmiyor mu? Melisa yine yel esiyor iyi.
Dünkünden iyi biraz.
Şu kuvalarımızı aşağı indireceğim inerken. Kerme doldurduydum.
Aşağı değil düştü.
Ha?
Bir aşağı düştü.
Kim düşecek? Aşağı düşecek mi ya? Niye düşüyorsun heydi aşağı?
Hı?
Aşağı niye düşüyorsun kuzum? Melisa dünyasından bizmiş bir hali var. <laughs> Koridorumuzu çekecek Melisa daha duruyor.
Anne bunun üzerine böyle bir halı örtüsü alsak.
Halı örtüsü mü alayım? Ona göre halı örtüsü olur mu?
Aramaktan zarar gelmez.
Halı renkli ya, renkli olduğundan aman açık renkli ya. Şöyle göstereyim size. Sevdiydim, aldım. Rengi de açık ya. Hemen kirleniyor.
Bunları hep dün yıkadım ben.
Melisam dün ben orada gittim ya, hepsini yıkamış. Camlarını hem camı silmiş de evleri çekmemişmiş, sadece camı silmiş. Mutfağı temizlemiş.
İşi bitirdiğimde saat 3.30'du. O saatten sonra da çekmeyeyim dedim.
Yorulmuş çocuk.
Yarın çekeyim dedim.
Yani arkadaşlar video için değil, bizim ev her gün böyle gerçekten. Biri bazlama ettiğim gün birisi yorum yazmış. Çardağın dağınık yazmış. Ben de dedim ki
Onlar diyor acaba onlar çardaklarına halı seriyorlarmış.
çardağım dar. Zaten ben videoya başlarken söylüyorum bak, çardağım dar. Yerim yok, odun kaydım dedim. Çünkü videoya başlarken her zaman söylüyorum. Her yıl öyle olur, benim çardağım daralır. Çünkü yerim yok. Şeyin demiş, küçük yerde de mi bazlama yapılır? Ondan sonra <laughs> altına bir halı sereydin, örtü falan sereydin.
Bazıları halı yok.
Yer mi vardı sanki örtü sereceğim oraya? Yeri yok ki nereye sereyim? Ben zaten biliyorum. Ben zaten biz şey değiliz ki yani, hayvanımız hasılımız var. Öyle pasaklı bir insan değiliz. Tamam, hayatım batıyor, batabilir. Hayvan çok çünkü. Ben yetişemiyorum. Ben sabahleyin kalktığımı görseniz hava karanlıkta kalkıyorum ben her gün.
Herkes dört dörtlük değil mi?
Ezan okunurken ben ayakta oluyorum her gün. Öyle yorum yapmış. Ona buradan kendisine selam gönderiyorum.
Sen çardağına halı ser.
<laughs> Bir tane bazlama yaparken altına şey sereceğim. Ondan da yer bile yok vallahi çardağımda. O kadar küçük yerde hiç kimse bazlama yapamaz ki, ben yine yapıyorum vallahi. Vallahi ben işimi bilirim yani. Çardağın şeysi önemli değil. Biz oraya odun kaydık, gördünüz yani.
Çardakta halı olmayınca bazen yapılmıyor zaten.
Bir bez falan sereydin demiş şeyin altına demiş. <laughs> Ay bak, yorum yapmıyorlar, yapmıyorlar. Ondan sonra bir yorum yazıveriyorlar. Yani çünkü insanlar alışmış kalp kırmaya, seviyorlar çünkü. İnsanoğlu nankördür, fesattır. Ben biliyorum çünkü. Siz de biliyorsunuz.
Tanımadığın insanlar yapıyor.
Saçma sapan yorum yazıyor. Ben yorumlara takılmıyorum ama içimde de kalmasın söyleyeyim yani. Ben açık sözlü bir insanım. Kimseye karşı bir kötülük düşünmem yani. Kalbim neyse, kalp yüzün aynasıdır derler. Doğru söylemişler.
Oldu.
Oldu mu? Vallahi biz gayet de temizik. Benim ahırımda ineklerim var. Ondan sonra görüyorsunuz yani. Hayvanım hasılım çok. Ben anca yetişiyorum. Yemek mi yapayım, ahır mı göreyim, evimi temizleyeyim, bulaşık mı yıkayayım. Makinemize zaten bulaşığı da koymuyoruz biz. Ben 5 tane çocuk büyütmüşsüm, okutmuşum. O kadar işi görmüşsüm. Bir tecik tahtanın altına şey mi sermeyi unutmuşum ki acaba?
Ama
Ben zaten hiç takılmıyorum ki. Ama içinde de kalmasın, buradan söyleyeyim. Bak canım benim, biz gayet de çok temiz bir insanız. Anladın mı? Bak kedimiz bile var bizim. Küçücük kedimiz var. Kedimizi bile banyo yaptırıyoruz biz. Sen kafanı yorma, biz temiz insanlarız. Ben ezan okunurken kalkıyorum. Her gün ezan okunurken kalkıyorum. O kadar hayvanı iyileştiriyorum.
Evde akşama kadar oturup eline telefonu alıp millete yorum yazıyorlar.
Yani oturduğunuz yerde. Yorumuna saygım var ama lütfen kalp kırmayı bırakın. Benim evim gayet de tertemiz, görün bak. Daha çocuğum dün yıkamış halıları. Benim video amaçlı çekmiyorum bunu. Benim kızımı herkes biliyor yani. Kusura da bakma. Melisa şu tilimizi kapat kuzum. Şu tilimizi kapat. Hava sıcak ya, içeriye sinekler doluyor. Ha?
Şu arayı bir çekeyim.
Arayı çek.
Bakmasın.
Işık vuruyor, şöyle duruyorum. Pazartesi günü şöyle bir halı aldım banyomuzun önüne. Bir tane daha mı olsun? Bir tane daha alır. Onu nereye kız?
Şunu içini çırpayım.
Şey mi sereceksin sobanın önüne? İyi hadi çık. Melisa makine dolmuş da onu çırptı geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın isterseniz. Melisa'm o kadar takıntılı ki. Bak video amaçlı çekmiyorum. Bak benim Melisa'mın gardırobı her zaman böyle düzgün olur çamaşırları. Şöyle göstereyim size. Gardırobumuzun maalesef kapakları yok.
Ben böyle daha çok seviyorum.
<laughs> Melisa böyle daha çok seviyormuş <laughs> gardırobunu. <laughs> Melisa şey niye oraya koyuyor Beşiktaş şeysini?
Formama ver.
Melisa'nın formasıymış bu da.
Beşiktaşlı.
<laughs> Beşiktaşlı Melisa. Hasan Galatasaraylı, ben Galatasaraylıyım.
Herkes Galatasaraylı.
Selda Galatasaraylı.
Babam Fenerli.
Esma'm Galatasaraylı.
Kazım Beşiktaşlı.
Şöyle göstereyim. Şu taraf Kazım'ın. Gene derler. Onun adı ne şu şeye? Bura taktılar kafaya. Burası şey değil. Onun adı ne? Yani kir diyeceksiniz de burası böyle. Arka tarafta evimiz var çatının. Oradaki oluktan su aktı. Bura böyle kaldı. Burayı da boyamadık arkadaşlar. Böyle kaldı. Ben önceden söyleyeyim, sonra yorum yapmayın. <laughs> Yo hiç de düzeltmedim. Mesela ora bura koydum onu.
Melisa burayı boyasak hiç fena olmaz. Boyamayı da bir öğrenebilseydim. Mutfağı bir boyadıydım.
Evet.
Değil. <laughs> Şöyle sobayı da kurdu çocuklar. <laughs> Küçük sobaları. Aslında fırın sobamız vardı da.
Biraz soğuk yanıyor.
Melisa ben bunu kuracağım anne dedi. Evet küçükmüş ama güzel yanıyormuş. Yatak odasına kurmadım. Orası çok büyük, kızmaz yani.
Sonra değiştirdim içini. Yani içini dışını, ondan sonra kıyafetleri katladım.
Melisa'lar gardırobu bu tarafa geçirecekmiş de. O yüzden.
Biraz değişiklik yapalım.
Melisa aynı urgayalası gibi oradan oraya oradan oraya çamaşır şey taşıyor eşya.
Sonra bu eşyalar niye kırılıyor?
Evet sonra bu eşyalar niye kırılıyor? Melis gardırobı o tarafa doğru çekti arkadaşlar.
Şunu da dışarı koyayım da. Zaten işe yaramadı.
Maske mi? Melisa'nın da burası makyaj <laughs> yeri. <laughs> Hiç hoşlanmam makyajdan neyim. Hiç yapmadım, 43 yaşındayım. Yüzümde bir tane leke bile yok vallahi.
Sen gibi ben de güzel olsam ben de yap.
Ha?
Sen gibi ben de güzel olsam ben de yap.
Sen çirkin misin?
Ne iyi.
43 yaşındayım, ne kaşımı çektim ne bir makyaj yaptım. Güzel kadınam. <laughs> Gözü küçük bozuyor ya, yakışıyor bana.
Benim de gözüm o zaman hep senin yüzünden.
Ben ne yapayım canım? Bu eşyalar beni alalı 3 yıl oldu. 3 yılda her yerini kırdık vallahi.
Daha biz yeni taşındık bu eve değil mi?
Evet. 3 yıl oldu. Bu eve taşınalı her yeri batırdık Melisa. <laughs>
Bizde mi sorun var, eşyalardan mı bilemedim. Galiba bizde var.
Her gün her yeri sileceğine silmeseydin hiçbir eşya kırılmazdı.
Ya bu insanlar hiç evinde temizlik yapmıyorlar mı?
Yapıyorlar. Demek ki bizde sorun var Melis'im.
Ben doğru her şeyi çat pat vuruyorum oralara.
Ama neyse her şey eşya gibi olsun kızım. Bir daha al.
Eşya alınır ya.
Bir daha alırız. Kullana duralım. Onları oraya düşürdün kalkarken.
Lazım.
Evet bizim Kazım kime çekmiş?
Yemin ederim akşama kadar arkasını topluyor.
Bizim Selda da öyle hi Melisa.
Selda'dan bahsetmek bile istemem.
<laughs> Vallahi Selda da öyle. Çok dağınık bizim Selda. Haksız mıyım Selda?
Doğru vallahi çok dağınık. Evet abi.
Ne lazım?
Kalın perde.
Perdemiz var kızım. Şeyleri acer perdemiz. Onun şeyleri dikilecek. Onun adı ne?
İşte onu neyle dikeceğim?
Ben onu diktirir gelirim şeye. Perdemiz var. Tuğba yengem balkonda ip atlıyor. Allah akıl fikir versin sana dedim.
Ne gibi?
Rejim yapıyormuş ip atlayarak. <laughs>
Ben her gün diyete başlıyorum, her gün vazgeçiyorum.
Ben hiç diyet falan yapmıyorum. Bana takılın.
Hasan. Çık sen gebersin.
Hasaş kaç kilo verdim daha yeni? Melisa ben o yüz tek kişilik, o yorgan tek kişilik mi?
Evet, küçücük bir yorgan aslında.
Niye olmuyor ya? Ben o yüzü yeni aldım vallahi.
Seninki de olmuyor. Bizim odadaki.
O da çift kişilik o yüz. Demek ki öyle diyor satıyorlar.
Küçük ki. Allah çok.
Burada sadece Kazım yatıyor. Melisa ile Hasan öteki odada yatıyorlar. Esma da geldiği zaman. Esma zaten bu hafta gelmeyecek herhalde. 2 hafta. Bir hafta oldu gideli Esma. Ayıcık da Esma'nın arkadaşı hediye etmişti.
Şunu nereye koysam acaba şunu?
O ne? Bizim yatak odasına koyur o oynayı.
Şuraya takılsa takılır aslında.
Takın. Şuraya koy bir yanına.
Dur ya.
Hasan nasıl bağırıyor bakalım Melisa.
Ne diyor ki?
Ne bileyim.
Ay, burada bitti.
Yatak oda, aman çocuklarımın odası da tamam. Melisa'm temizledi. Şöyle göstereyim size. Allah Melisa çamaşırlarına parfüm sıkıyor. <laughs> Kapımızı ört. Kız Melisa götürme kız hali. <laughs>
Abi Allah Allah.
Melisa'ya diyorum ki bizim yatak odasının şeysi, onun adı ne, halısı? Bir şey yok ki vallahi gerçekten temiz yani. Çırpıp geleceğim diyor. O da şey kalın şey.
Ben tek başıma çıkmam yani. Biri de tutar. Aa, bulaşıklar gelmiş.
Yo, mutfağımızda şöyle göstereyim arkadaşlar. Mutfağımız zaten temiz. Bir şey yok. Melisa akşam yatarken her şey zaten topluyor. Sabahleyin ben batırıyorum ya çay çeken.
Ha, savaş alanına dönüyor da neyse.
Savaş alanına döndürüyorum.
Şöyle lavaboya da şey döktüm, acı döktüm. Bardaklarda acıya ıslattım. 5-6 sabahki bardaklarımız vardı. Kaşıklarla beraber.
Şu ne burası?
Efendim? Melisa zaten ne bulaşığı var ki bardaklar var. Onlar da acıya ıslattım kızım. Birinde soğan var, birinde fasulye var. Birinde mantımız var. Bu arada da ot pişirdim dün, o var. Onun kapağının biri kırılmış mı Melisa?
Şuraya su olmuşsun.
O şeyden oldu. Şeyi yıkadım Melisa. Tepsiyi yıkadım ya siniyordan. Şöyle Hasangil'e de göstereyim. Evcik yapıyorlarmış. Keşke çocuk olsaydık da evcik yapsaydık.
Çadır mı?
Ben de oynayayım mı sizinle? <laughs> Ha, bak Orhan nasıl iyi kazağını giymiş. Hasan sen niye giymiyorsun, kurban olayım.
Sıcak ama.
Ne sıcağı Melisa, yel esiyor. Bak ayağına çönür battı Orhan'ın.
Ayağında ayakkabı yok mu?
Ha. Altlarına bak hele şeyi koymuşlar bir de.
Gerçekten onu başarabileceğinize inanıyor musunuz?
Ama çocuklar evcik evcik ey oğlum.
Ben şuradan ayakkabımı vereyim mi geç?
Ayakkabısını getir ablası çocuğumun, haydi.
Diğer tarafta bu tarafa.
Getir ya.
Hayır sen?
Hadi getir ablası, ayağına bir şey batar.
Nerede telli? Ayağım ağrıyor anne.
Ne var ayağında?
Telli.
Neyse orayı çek kızım, karanlık oluyor.
He mi?
Çatı yaptırdık ya arkadaşlar, mutfağımız biraz karardı ama yağmur yağış yağdı mı yarın iyi olur yani, kapının önüne kar yağmaz.
Pencere açın. Koridoru kim çekecek?
Melisam buralar silmiş, çekmiş, silmiş, süpürmüş arkadaşlar. Video uzun olur diye fazla uzun çekmiyorum. Işık vuruyor mutfağımızdan. Ablası ayakkabısını getirmedin mi?
Yok.
<laughs> 1, 2, 3. Arkadaşlar biz evimizi temizledik, işimizi bitirdik. Öğlenden sonra da Hayriye bacıma gideceğim. Misafiri varmış. Ondan sonra orada da zaten çekersem şeyler girmiyor. Misafirler videoya girmezse çekemem ama çay falan hazırlarsa o zaman çekerim. Onu da yarın atarım. Ne? Bunun adı da mavi. He. Haydi.
Ben yine hasta olacağım.
Ben de öyle boğazım ağrıyor. Ben hastalandım sandım. Dün o öyle otta gördün ya Melisa. Nasıl suyun içinde gezdim. Lütfen ayağında terlik var da benim ayağımda terlik yoktu.
İyi hastalanmamışsınız.
Ben öyle kolay kolay hastalanmam da ayağım ağrıyor biliyorsun. Ayağımda yırtık var, göğsümde yırtık var. Uzun yola gitme yasak bana, ben yine de gidiyorum kızım. Gözümde nasıl leke olmuş.
Arkadaşlar bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu da böyle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlenimlerim şu günlerde çok azaldı.
Düştü evet.
Bir düşüyor, bir yükseliyor. Ben de anlamadım. Lütfen bol bol yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Buradan herkese kucak, kucak dolusu selam gönderiyorum. Özellikle Hülya ablama, Habibe ablama. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.